Merhaba sevgili arkadaşlarım. Her çarşamba ve perşembe olduğu gibi yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizinle yosunlu akik taşını konuşacağız. Akik biliyorsunuz dünyanın birçok yerinde bulabileceğiniz Hint akik, Tibet akikler, Yemen akikler ülkemizde birçok yerde bulunur. Dünyanın hemen hemen her yerinde akik taşına rastlamak mümkündür. Akik çok kapsamlı bir taştır. Daha önce size genel bir video çekmiştim. Eğer videolar bölümünden altlara inerseniz akik taşını bulabilirsiniz. Çok çeşitli olan bu taş taşımızın diğer çeşitlerinin de farklı özellikleri olduğu için bugün size yosun akikten bahsedeceğim. Adından da anlaşılacağı gibi sanki içinde ufak yosun tutmuş parçalar göreceksiniz. Ağırlıklı olarak yeşil renkte olurlar. Şeffaf beyaz tonlarında ve arada baskın renkte açıktan koyuya doğru yeşil renkleri görmeniz mümkündür. Bu taşımızı Avusturya, Hindistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun olarak bulabiliyoruz. Dünyanın birçok yerinde akik taşı çıkıyor ama yosunlu akik az önce saymış olduğum bu üç bölgede var. Yosunlu akik taşının e, rivayeti odur ki doğumu kolaylaştırdığı söylenir ve bu yüzden zamanında ebe taşı olarak bilinir. Şimdi ben size biliyorsunuz araştırmalarım neticesinde ortaya çıkmış her şeyi sergiliyorum. Siz de mantık çerçevesinden geçirerek söylediklerimi uygulaya ya da e, tatbik edebilirsiniz artık nasıl olursa. Çok özür diliyorum, bir saniyenizi rica ediyorum ben. Şurada bir, evet sanırım şu daha iyi. Şimdi arkadaşlarım bu yosun akik taşımız oldukça dengeleyici bir taş. Biliyorsunuz hayattaki her şey denge üzerine kurulmaktadır. Vücudumuz ve ruhumuz dengesini kaybettiği zaman bir takım hastalıklar ve sıkıntılar ortaya çıkar, baş gösterir. İşte akik taşı da, yosun akik taşı da denge sağlayıcı özelliğiyle bilinir. Yani ruhunuz ve kalbiniz arasında, hayatla kendi hayatınız arasında bir denge kurmanızı sağlayacaktır. Çok rahatlatan, çok böyle güzel, huzurlu hissettiren, baktığınız zaman da içinizi aydınlatan, içinize gerçekten huzur veren, sükunet veren bir taştır. Bu renginden kaynaklı da olabilir, frekansından kaynaklı da olabilir, her ikisinden de kaynaklı olabilir. Artık varın, kullanıp siz karar verin. Şimdi ben size e, ilerleyen bu süreçlerde e, çarşamba ve perşembe günlerinin haricinde bir de taşların formlarını video olarak çekmeye başlayacağım. Çünkü her taşın kullanım formu farklıdır. Hepsinin başka bir enerjisi ve başka bir anlamı vardır. Kimine katedral denir, kimine jeneratör denir, e, kimine e, kendini yenileyici denir. Bunlar hep taşların formlarının adıdır. Yani mesela bir taşı kullanıyorsunuz diyelim ki kullanacaksınız. Şimdi o taşın o formlarının da çok ciddi enerjileri olduğu için yönüne onlar karar verir. O yüzden her form, her taşta sizin istediğiniz anlama ve enerjiye denk gelmeyebilir. Bu yüzden formlarını da sizinle hem görsel olarak paylaşacağım videoda hem anlatacağım. Böylece taş seçerken çok daha e, bilir kişi statüsünde davranabileceksiniz.
Yosunlu akik taşımız yeni başlangıçların taşıdır. Yeni bir şeye başlamak istiyorsanız ve cesaretiniz yoksa, ne yapacağınıza karar veremiyorsanız ya da bundan dolayı bir tembellik hasıl olduysa, bir türlü başlayamıyorsanız, bir üşengeçlik size e, musallat olduysa, yosunlu akik taşı sizi harekete geçirme konusunda, yeni başlangıçlar konusunda çok güzel bir şekilde e, teşvik edecektir. Ruhu tazeleyen bir enerjisi vardır. Ruhu dinginleştirir, ruhu yeniden doğmasına, zuhur etmesine sebep olur. Bunun da en önemli sebebi bütün akik taşlarından farklı olmak kaydıyla yosun akik taşı doğayla birebir bağlantılıdır. Yani doğayı anlayabilmeniz, ona saygı göstermeniz, onun sahibi değil de bir parçası olduğunun idrakına varmanız için bu anlamda sizi teşvik eden, hal böyle olunca da bu hikayelerde dinleriz ya, Hazreti Süleyman işte bütün e, canlılarla, hayvanlarla konuşabilirdi denir ya, hani işte sizin o enerji frekansını yakalayabilmeniz için diğer akik taşlarından farklı olarak yosun akik taşını tercih etmeniz için bir sebep daha oluşmuş oldu. Bilinmese de aslında yosun akik taşı çok kuvvetli bir bereket ve servet taşıdır. Bu anlamda da bu enerjiden e, yararlanabilirsiniz. Kök çakramız bizim için oldukça önemlidir. Kökte birikmiş olan stresi dağıtmak adı altında e, frekansları bu şekilde kullanarak yosun akik taşı kökte ve ruhta biriken stresi çok rahatlıkla boşaltmanızı sağlayacaktır. Bu anlamda da bu taşı güzel bir şekilde faydalanabilir bu taştan ve kullanabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa eğer videoların altına yorum yazabilirsiniz. Size anlattığım bütün bu taşlar giyuchu nokta com'da var. Giyuchu Trendyol sitesinde de var ama orada anlattığım taşlardan bulamadığınız olursa ya henüz video çekip yani fotoğraf çekip yükleme fırsatım olmamıştır ya da stoğu bitmiştir, elimde az kaldığı için henüz oraya paylaşımda bulunmamışımdır. Bu yüzden bunları direkt YouTube'da kanalın altına ya da giyuchu nokta com'dan girip oradaki WhatsApp üzerinden bana taleplerinizi ulaştırırsanız her türlü yardımcı olacağımı biliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere başka bir videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.